Yani Türkiye şu an niceliksel olarak yani bir şekilde e, Avrupa'nın savunmasında, savunulmasında e, Avrupa'nın ihtiyaç hissettiği güç. Yarın niteliksel olarak Avrupa'nın kültürel olarak, entelektüel olarak, manevi olarak e, hayatı anlamlandırmasında, hayata anlam katmasında, dolayısıyla dünyasını zenginleştirmesinde e, manevi güç olarak e, e, gelecek önümüze.
Hı hı hı.
Yani bu maddi güç yarın manevi güce dönüşecek. Ama bunun tek şartı var. Bizim aklımızı başımıza devşirmemiz. Yani bakın Avrupa'da insanlar Katoli, Katolisizme, bakın ben buradan e, gençlerin halinden bahsettim. Önceki e, değişik yerlerde, burada da rastladım. E, ilginç bir e, hikaye var, trend var Avrupa'da.
Hı.
Avrupa'da inanılmaz bir trend var. Amerika'da da bu trend yaygın. Entelektüeller arasında, elitler arasında Katolikliğe geçme oranı moda oldu. Şu an acayip bir şekilde patlamış durumda. Tamam mı? İnsanlar Protestanlığı, şunu bunu falan filan, ateizmi falan terk ediyorlar ve inanılmaz bir şekilde Katolikliğe geçiyorlar. Katolikliğe geçmeleri bizim açımızdan çok önemli bir şey.
İyi mi kötü mü?
Çok iyi bir şey.
Hı.
Yani bir şekilde Katoliklik Avrupa'nın ruhunu temsil eder. Yani Avrupa'da daha otantik bir dini temsil eder.
Hı hı.
Daha güçlü gelenekleri temsil eder.
Hı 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 hı.
Daha güçlü inanç sistemini temsil eder. Tamam mı? Avrupa'nın manevi gücü, gerçek sahici manevi gücü vesaire. Tamam mı? Bunlar bizim düşmanımız veya bunlar biz düşman olarak benimsemesek bile bunlar kendilerini, e, kendileri bizi kendilerini düşman olarak ilan ediyorlar. İstediğimiz kadar biz, vay biz niye başkalarına düşman olacağız diyelim. Zaten böyle salaklar çok fazla ülkede. E, salaklar ve asalaklar. Yani düşman fikrini yitirdiğimiz için biz kendimizi kaybettik. Ya bu ülkeyi kaybetmek üzereyiz. Öteki fikri olmadığı için, ötekini yok ettikleri için bu ülkede öteki, öteki fikri, düşman fikri, bu çok önemli bir şey söylüyorum. Carl Schmitt yani çağımızın en büyük siyaset felsefecisi ya. Tamam mı? Ama bunu söylüyor. Yani bir düşman fikri olmadan bir milletin, bir toplumun kendisini kendisi olarak var edebilmesi mümkün değil.
Ya biz ötekimi, ötekisini kendi içimizde oluşturup duruyoruz. Birbirimize yumruk atıp duruyoruz işte.
Problem o.
Ondan kaybediyoruz galiba.
Tabii. Tabii yani. Yani bizi birbirimizle boğuşturuyorlar. Yani buraya müdahale edilmesi lazım. Yani hükümetin buraya müdahale etmesi lazım. Hükümetin bir şekilde o sosyal medyada, yani İletişim Başkanlığı'nın bilmem neyin kimse artık, tamam mı? Bu işlere müdahale etmesi lazım. Derhal müdahale etmesi lazım. O videoları derhal kaldırması lazım. Tamam mı? Uyumaması lazım. altmış bin eleman olan bir yer kesinlikle buraya müdahale eder. Yani acayip bir şekilde toplumu germeye çalışıyorlar.